Selam sevgili takipçilerim, Amerika'da bir Türk Muhteşem Menekşeler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir tarif vereceğim ki çiçeklerinizdeki bütün sorunları bir anda çözecek müthiş bir tarif. Bu tarifi mutlaka not alın, arkadaşlarınıza gönderin, onlar da faydalansın. Eğer çiçeklerinizde açmama, gelişmeme ya ne sorun olursa olsun bütün bu sorunları ortadan kaldıracak tek bir gübreyle beraber bütün sorunları ortadan kaldıracağız. Sinek mi oluyor çiçeklerinizde, böcek mi oluyor, bunlardan kurtulamıyor musunuz? Bunlar çok önemli. Evde çöpe atacağımız malzemelerle beraber müthiş bir tarif hazırlayacağız. Bunu çiçeklerimize uyguladığımız zaman şu benim çiçeklerimde olduğu gibi kocaman çiçekleri olan, kocaman yaprakları olan yemyeşil, pırıl pırıl çiçeklere sahip olacaksınız. Bunun için çiçekleriniz eğer büyümüyorsa, bunları büyütmek için, gelişmiyorsa geliştirmek için bir sürü paralar verip lütfen dışarıdan hazır gübreler almayın. Bunlar çiçeklerimize faydadan çok zarar sağlıyor. Geçelim bugünkü gübremize. Gerçekten çok basit ama çok çok etkili. Çok konuşulacak bir gübre tarifini vereceğim. Öncelikli olarak malzemelerimizi söyleyeceğim. Soğan, sarımsak ve pirinç. Nasıl bir kür hazırlayacağız? Bu kürün etkileri nasıl olacak? Hep beraber görelim. Önce onu hazırlayacağımız bir kap alıyoruz. Ben bu kupa bardağım büyük olduğu için bunda yapacağım. Hemen başlıyoruz. Birinci olarak şu soğanı alıyoruz. Soğanın sadece ve sadece şu dış yapraklarını, sadece dış yapraklarını, içindeki o suyuna değdirmiyoruz. Sadece kuru şu dış yapraklarını alıyoruz ve bardağımızın içerisine, kupamızın içerisine koyuyoruz. Bunu da soyacağız. Ve sadece dışını alacağız. Şu dış yaprağını suyuna değdirmeye gerek yok. Şu dış yapraklarını. Onun etkisini gördüğünüz zaman başka hiçbir gübre daha yapmayacaksınız. Bu gübre gerçekten çok güzel. Şöyle hep bana soruyorsunuz, e, menekşeleri nasıl bu kadar güzel büyütüyorsunuz, neler veriyorsunuz ve ben de sizlerle paylaşıyorum. Hatta dün bir tane menekşem düştü ve kırıldı. Gerçekten çok üzüldüm ama önemli değil. Hemen yapraktan da yeni çoğaltım yapacağım. Onu da yeni saksısını alacağım. Peki soğan kabuklarımızı koyduk. Şimdi sarımsakların da sadece ve sadece dış kabuklarını, bu sefer içini kullanmayacağız. Şu dışındaki kabuklarını kullanacağız. Burada bir hayli var. Onları atacağım bardağımın içerisine. Şurada ne kadar varsa soymama gerek kalmadı. Bunları bunun içerisine biriktiriyorum. E, kullandığım sarımsakları çöpe atmıyorum. Bu şekilde gübrelerimde kullanıyorum devamlı. Ve şimdi de sizlere neler yaptığımı paylaşmak için şimdi sizlere anlatıyorum.
Evet, şuradan birazcık daha soyalım. Kabuklarından birazcık daha alalım. Şu dış kabuklarını değerlendirelim. Gerçekten e, bunu kullandığınız zaman e, çiçeklerinize şu kök kısmını mutlaka kullanın. Hiç şu yapraklarını, şu alt kısımlarını, işe yaramayan parçalarını çöpe atmayın. Soyduğunuz zaman sarımsakların kabuklarını suda bekletin. Nasıl yaptığımı şu an size anlatıyorum. Soğan ve sarımsağın sadece ve sadece dış kabuklarını kupamızın içerisine koyduk. Şimdi bunun içerisine bir kaşık da pirinç ekleyeceğiz. Faydalarını anlat anlat bitmez. Bunun üçünü bir arada buluşturduğunuz zaman müthiş etkili bir gübre oluyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir tatlı kaşığı pirincimi, eğer çiçekleriniz çok fazlaysa bu miktarı artırabilirsiniz. Böyle içerisine bir kaşık da pirincimi alıyorum. Ve daha sonra ne yapıyoruz? Üzerine kaynar su ekleyeceğiz. Ve bir saat bekleteceğiz arkadaşlar. Böyle saatlerce, dakikalarca bekletmiyoruz. Sadece ve sadece bir saat bekletmek bunun içerisindeki enzimlerin suya geçmesine yeterli oluyor. Ben suyumu kaynattım ve yavaş yavaş kaynar suyumu üzerine ilave ediyorum. Dolduracağım tamamen. Evet, soğanın dış kabuklarını, sarımsağın dış kabuklarını ve bir kaşık pirincimizi kupamızın içerisinde buluşturduk. Şimdi güzelce karıştırıyoruz. Unutmayın arkadaşlar, bu videoyu not alın. Eğer buraya kadar izlediyseniz, kimler şu kısma kadar izlediyse hangi şehirden katıldığını bana yazsın. Bakalım videoyu buraya kadar kimler izlemiş, hangi şehirlerden katılmış. Ee, bunları hemen görelim ve o şehirlerimize selamlar gönderelim. Onları videomuzda e, özellikle söyleyelim arkadaşlar. Bakalım videomuzu buraya kadar, şu ana kadar kimler izlemiş. E, bu gördüğünüz videomuzu ve videolarımızı arkadaşlarınızla paylaşabilir. Onların da faydalanmalarını sağlayabilirsiniz. Şimdi bu bekleme aşamasında e, bir saat bekleyeceğiz. Kameramı kapatacağım ve bir saat sonra videoma devam edeceğim. Evet arkadaşlar, videomuza devam ediyoruz. Bir saat beklettim. Güzelce karıştırdık ve bir saat beklettik. Şimdi e, bir litre suyun içerisine bunu karıştıracağız. Ben suyumu beklerken hazırladım. İçerisine dinlenmiş oda sıcaklığında suyumu koydum bir litre kadar. Siz çiçeklerinizin miktarına göre artırıp azaltabilirsiniz. Ve üzerine süzgecimi alacağım ve güzelce süzeceğim.
Ve daha sonra da e, sulama kabımın içerisine alacağım. Onu da hemen yanıma alıyorum. Evet, güzelce süzüyoruz. Ve sulama kabımızın içerisine alıp bununla beraber bütün çiçeklerimize, büyük saksılarımıza eğer ölçü istiyorsanız bir çay bardağıyla beraber büyük saksılara bir çay bardağı verebilirsiniz. Küçük saksılarınıza daha az verebilirsiniz. Çiçeklerinizin saksılarının büyüklüğüne göre verebilirsiniz. Ben şimdi sulama kabımın içerisine alacağım ve ben bütün fitilli sulama yaptığım için, yaptığım için çiçeklerimin altından bütün e, saksılarıma ilave edeceğim. Bunu mutlaka yapın. Bunu yaptığınız zaman e, çiçeklerinizde sinek, böcek, karınca hiçbir şey olmaz. Ve bir hafta içerisinde nasıl batır batır çiçek açtığını göreceksiniz. Çiçeksiz olan e, menekşelerinizin ve çiçeklerinizin yapraklarının pırıl pırıl yemyeşil olduğunu göreceksiniz. Nasıl parladığını göreceksiniz ve çiçeklerinizin nasıl coştuğunu fark ettiğinizde eminim hepiniz bana teşekkür edeceksiniz. Ve bu videonun ne kadar faydalı olduğunu e, siz de bütün arkadaşlarınıza paylaşın. Onlarla da onlara da bir faydanız olsun. Eğer izlediyseniz mutlaka ve mutlaka buraya kadar izleyenler bana mesaj atsınlar. Uygulayanların da e, bana mesaj atmalarını bekliyorum. Videomu daha fazla uzatmak istemiyorum. Ben bu şekilde bütün saksılarımı fitilli sulama yaptım. Şöyle göstermek istiyorum. Altları fitilli sulama gördüğünüz gibi. Bütün saksılarımın altından çiçeklerimin hepsini şimdi bu suyla beraber sulayacağım. Küçüklerine küçük miktarda, büyüklerine büyük miktarda ne kadar coşmuş olduğunu zaten görüyorsunuz. Hiçbir sorun yok çiçeklerimde ama daha çok coşmasını, daha güzel çiçek açmasını istiyorum. Ve hemen uygulamaya geçiyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın.